SPK bülteninden 3 yeni halka arz onaylandı. Hat-San Gemi İnşa ve Bakım Onarım, Reeder Teknoloji Sanayi ve Ticaret, Adra Gayrimenkul Yatırım. Hatsan'ın arkadaşlar toplamda 44 milyon 300 bin lotu mevcut. 22.60 TL fiyatı var. 1 milyar 1 milyon 180 bin TL'de halka arz büyüklüğü mevcut. Reeder Teknoloji'nin 215 milyon lotu var. 9.30 TL fiyattan halka arz edilecek. 1 milyar 999 milyon 500 bin TL'lik bir halka arz büyüklüğü mevcut. Adra GYO'nun ise 73 milyon 700 bin lotu mevcut. 22.56 TL'den halka arz edilecek. 1 milyar 662 milyon 672 bin TL'lik bir halka arz büyüklüğü mevcut. Benim içlerinden en çok beğendiğim şirket Reeder Teknoloji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Siz bu halka arzlara katılmayı düşünüyor musunuz? Bu halka arzlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve bizi takip etmeyi